Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu videoyu hesabım kapatıldı, hesabım silindi diyenler için çekiyorum. Çünkü oyuna girdiğimde, Instagram'a girdiğimde mutlaka birileri hesabım kapatıldı, ne yapmalıyım diye soruyor. Ben de bu videoyu çekeyim, toplu bir cevap olsun dedim. Ama ondan önce yüz on dokuzuncu level oluyorum. Hem bunu videoyla ölümsüzleştirmek istedim. Hem de sizlerle beraber level atlamak istedim. Evet, atladım gördüğünüz gibi ama o level atlama ekranı çıkmadı. Şu an üzüldüm biraz. Neyse, videoda en azından yüz on dokuzuncu level oldum, böyle gözüktü. Tüh ya, çıkmadı, ben o çıkar diye düşünüyordum. Neyse, yüz yirminci level olunca da on S D geliyor. Tamam, şimdi videomuza geçebiliriz. Bir de videomuzu yeni izleyenler, yani kanalımızı yeni tanıyan arkadaşlarımız için şu kısmı da söyleyeyim. stardoll hayranıyız nokta blogspot nokta com diye bir blogum var. Onda da her hafta böyle büyük çekilişler yapıyoruz. elli kişilik falan. Her perşembe oluyor bu da. Her perşembe dediğim gibi bu çekilişlerden var. Bugün de perşembe olduğuna göre bugün de var. Linkini zaten sitenin adresini yani aşağıya bırakacağım. Oraya tıklayıp direkt gidebilirsiniz. Bu çekilişi de açıklamış olacağım. Son olarak arkadaşlar M S W biliyorsunuz başlıyor. Mister Doll World. Burada yani blogda yine onun hakkında çok güzel bilgiler var. Onları da okuyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim yazı planımız bu şekilde gidiyor. Çok ciddi şekilde araştırmalar yapıp o şekilde buluyoruz. Sizden tek isteğim yani sitenin adresini bırakacağım. Ona bir tıklasanız yeter. Okursanız da tabii çok güzel olur. Yorum bırakırsanız da. Bu da bizim blogun M S W'si. Her hafta yaptığımız güven tarzına yarışmamız. Buna da katılmayı unutmayın. Biz de burada her hafta bir tane güzellik kraliçesi seçiyoruz. Sizleri de mutlaka bekliyoruz. Her hafta değişik bir konsept oluyor. Birinciye de doksan S D'lik dilek listesi veriyoruz. Böyle arkadaşlar, bunu da söyledim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben size öncelikle çok kısaca neden hesabınız kapanmış olabilir bundan bahsedeceğim. Kopya yapmış olabilirsiniz. Chat odalarında ya da sohbette uygunsuz konuşmuş olabilirsiniz. Kısaca One Stop kurallarını ihlal edecek tekrarlayan davranışlarda bulunmuşsunuzdur muhtemelen. Fark etmemiş de olabilirsiniz. One Stop kurallarını ihlal ettiniz. Yani isteseniz de istemeseniz de ihlal ettiğinizde hesabınız kapanıyor. Eğer hesabınıza uzun süre girmediğinizden dolayı bloke olduysa ya da hesabınızı kendi isteğinizle dondurduysanız, şifrenizle girmeye çalıştığınızda orada hesabını aktive et butonu çıkacak. Ona basarsanız hesabınız zaten anında aktive olur.
Belki bu şekilde başına gelen olmuştur. Bunun çözümü çok basit. Direkt zaten hesabını aktive et butonu çıkıyor. Siz ona tıkladığınızda işlem tamamlanmış oluyor. Eğer ki çok çok uzun süre giriş yapmamışsanız hesap sistem tarafından otomatikman silinmiş oluyor. Benim de başıma geldi. Çok sık kullandığım bir yan hesabım vardı. Biliyorsunuzdur S D Hayranı diye. Onun yerine de Stardoll Hayranı diye bir hesap açtım. Zaten en yakın arkadaşlarıma da ekledim o hesabımı. Görebilirsiniz. Yani benim de o hesabım gitmiş oldu. Peki şimdi ne yapacağız? Ona gelelim. İki tane önemli şey var burada. Bu arada buradaki doğum tarihime aldırmayın. Bu tamamen yanlış. Neyse, kullanıcı I D'nizi öncelikle hemen bir yere not edin. Telefonunuza kaydedebilirsiniz. Yani bir şekilde bunu kaydedin. Bu gizli bir bilgi değil. Zaten yukarıda stardoll nokta com nokta tr işte I D iki nokta üst üste ya da eşittir deyip bu kod çıkıyor. O yüzden herkesle paylaşabilirim. Mesela benim kullanıcı I D'm bu. Yani bu gerçek hayatta kimlik gibi bunu düşünebilirsiniz. Bunu mutlaka ama mutlaka bir yere not edin. Daha sonra en önemli kısımda e-mail adresiniz onaylı olsun. Eğer nasıl onaylandığını bilmiyorsanız videonun sağ üst köşesinden açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Onu da göstermiştim e-mail onaylamayı. Bu ikisini öncelikle hani hesabınız kapatılmadan mutlaka yapmış olun. Bundan sonra yapacağınız şey de diyelim ki hesabınız kapatıldı, silindi. Ya bir arkadaşınızdan rica edebilirsiniz ya da illa yan bir hesabınız vardır, yoksa da açabilirsiniz. Bana sorarsanız kendiniz bir yan hesap açın ya da olan yan hesabınızla Stardoll'la iletişime geçin. Stardoll'la nasıl iletişime geçerim diyorsanız, hani bilmiyorsanız da blogda bununla ilgili bir yazı paylaştım. Onun da yine sitesine, daha doğrusu linkini aşağıya bırakacağım. Kimileri, yani kimi üyeler bu Stardoll'la iletişime geçme kısmını yanlış anlıyor. Şu şekilde yanlış anlıyor. Özel bir üye olmanın gerektiğini düşünüyorlar. Yani Royalty Superstar olmanın gerekeceğini düşünüyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Yani normal üye olsanız da Stardoll'la iletişime geçebiliyorsunuz. Öyle yani çok ayrıcalıklı bir şey değil. Kimileri öyle göstermeye çalışıyor. Buraya şimdi söylediğim şeyleri yazabilirsiniz. Merhaba Stardoll deyip başlayıp daha sonra aşağıya geçip işte o gösterdiğim kısım vardı ya, şu şu I D'li şu şu kullanıcı isimli hesabım kapatılmış.
Nedenini sorabilirsiniz. İşte niçin kapatıldığını öğrenmek istiyorum diyebilirsiniz. Daha sonra tekrardan açmam için ne yapmam gerekiyor diye oyunu o şekilde sorabilirsiniz. Oyun zaten size mutlaka geri dönüş sağlayacak. İşte şu şu yüzden kapandı, atıyorum kopya yaptığın için kapandı. Hesabının tekrar açılması mümkün değil gibi bir cevap verir. Yani hesabınızın tekrar açılıp açılmayacağına oyun karar veriyor ama bu aşamaları yaparsanız en azından girmediğinizden dolayı, yani aktive olmadığı için hesabınız kapandıysa yüzde yüze yakın açılabilir. Dediğim gibi kural ihlali yaptıysanız açılmayabilir. Yani ona da hazırlıklı olun. Bu şekilde yani gösterdiğim adımları gerçekleştirirseniz hesabınızı bir ihtimal geri alabilirsiniz. Ama ısrarla dediğim gibi kural ihlali varsa hesabınız büyük ihtimalle geri alınmayacak. Hani royalty'de olsanız, süperstar'da olsanız bu one stop kurallarına oyun çok önem veriyor. O yüzden o kurallara hani royalty bile olsanız, süperstar bile olsanız, yani oyuna mesela bin lira bile yatırmış olsanız mutlaka dikkat edin. Yani oyun o konuda pek fazla, yani daha doğrusu hiç ayrımcılık yapmıyor. Herkese eşit davranıyor. Royalty olmanız ya da süperstar olmanız yani hesabınızın kapatılmamasına, kapatılmamasını sağlamıyor. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibiydi. Yani bu şekilde hesabınızı geri alabilirsiniz. Şimdi birazcık Instagram'dan bahsedeyim. Böyle Instagram adresim de Feyza Stardoll sekiz, zaten kullanıcı adımla aynı. Artık Instagram'ı çok aktif kullanmaya başladım. Çünkü elimin altında sonuçta. Yani YouTube'dan, blog'dan daha kolay oluyor. Böyle sürekli gördüğünüz gibi şu videoları paylaşıyorum. Yani takip bile etmeseniz buradan bu videolarıma bakabilirsiniz. Böyle bir sürü fotoğraf paylaşıyorum. Dediğim gibi yani çok fazla aktif kullanmaya çalışıyorum. Buradan örnek kombinlerime de bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar biraz da bloğa yazanları yorumlamak istiyorum. Geçen videolarımda öyle bir şey yapmıştım. Yani her videomda zaten son kısımlarına bu kısmı da eklemeye çalışıyorum. En son Ece Naz'da kalmıştık diye hatırlıyorum. Hemen bakayım. Evet, onda kalmıştık. Tamam, şimdi onu yorumlayalım. Şimdi Ece Naz altmışın suite'ine geldik. Saçları böyle sarı, siyah. Kazak giymiş, altına da şort giymiş. Onun altına da spor ayakkabı, böyle spor bir kombin yapmış. Ama üstündeki kazak olduğu için altı bence çok açık kalmış. Çorap giymesi gerekiyordu diye düşünüyorum.
Onun dışında spor ayakkabı gitmiş bu kombine. Çünkü zaten spor bir kombin. Dediğim gibi yani bacakları biraz açıkta kalmış. Çünkü üstüne kazak giymiş. Oraya çorap giyse güzel olurdu. Bir de spor bir çanta taktı mı gayet güzel bir kombin olabilirdi. Birazcık eksik olmuş. Onları da tamamlamalı bence. Şimdi de Viyan nokta S'yi yorumlayalım. Kendisi tatlı tip, bu şekilde bir kombin yapmış. Hmm, ayağına sarı bir ayakkabı giymiş. Nereden? Hiç görmemiştim sanki, hatırlamıyorum. Hmm, böyle. O da yine birazcık sade bir kombin yapmış. Üstüne bence bir ceket giyebilirdin. Daha güzel dururdu. Altına da siyah böyle bot giyebilirdin. Bence seninki de birazcık yani eksik olmuş. Dediğim gibi bir ceketle, daha değişik bir ayakkabıyla daha güzel olabilir. Şimdi Elmas Bilgi on üçü yorumlayalım. Daha deminki arkadaşımızın kombinine kısmen benziyor. Pantolonlusunu yapmış. Şimdi ben senin kombinini beğendim. Bot giymişsin, böyle kot bir pantolon. Ceket de koymuşsun. Gerçekten çok iyi olmuş. Saçında salık bir saç. Ben çok beğendim. Şöyle beş vereyim. Sadece kemer taksan güzel olabilirdi. Aksesuar açısından çok az eksiklik var. Onun dışında bence gayet güzel. Şimdi de Sereyel'deyiz. Şöyle siyah bir kombin yapmış, bakıyorum. Evet, tamamen böyle siyahlar içinde bir kombin yapmış. Pantolonu güzel, iddialı bir pantolon olmuş. Zaten bu pantolonlar çok moda. Hmm, bakıyorum. Yani biraz fazla siyah geldi. Birazcık bir hani kırmızı renk olsa güzel olurdu. Siyahla kırmızının uyumu güzel oluyor. Ama çok tarz duruyor bence genel olarak da baktığımızda. Şu ha, ayrıyetten tamam. Yani güzel, bence genel olarak cool duruyor. O yüzden beş verebiliriz. Dediğim gibi ufak hani daha farklı bir renkte kullansan güzel olabilirdi. Böyle de gayet şık duruyor, cool duruyor. Şimdi de son arkadaşımızı yorumlayıp videoyu bitirelim. Bu arkadaşımız da sarı giyinmiş. Yine daha deminki kullanıcının tırnakları gibi yapmış. Şimdi sarı bir çanta takmışsın, sarı tişört giymişsin. Çanta hiç kendini göstermiyor, çok kaybolmuş. O yüzden çantanı farklı bir renk tercih edebilirdin ya da tişörtünü daha farklı bir renk tercih edebilirdin. Yani gayet sportif, güzel duruyorsun. Şu çantayı çıkartıp eline başka spor bir çanta taksan, bir de bacağına bir tane ya da koluna bir tane dövme kullansan Daha güzel olabilir. Onun dışında güzelsin. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Yakında yine çok güzel böyle çok bilgilendirici videolar çekmeyi düşünüyorum. Abone olmayı unutmazsanız güzel olur. Bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız güzel olur. Bloğu da şuradan takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.